Bu yüzden bu telefon tutuculara tabii ki ihtiyacınız kalmıyor. Kaldırıp atıyorsunuz. Nissan Micra. İçini gösterelim size arabanın. Nissan Micra'nın şu anda içi bu şekilde. İşin özünde bu telefonun hem kamerasını bozuyor hem de burada güneş gördüğü için sürekli bataryasını, ömrünü azaltıyor. Aslında bu telefonda ihtiyacınız olan her şeyi biz multimedyada sunuyoruz size. Telefonunuzu elinize almanıza gerek kalmıyor. CarPlay ve Android Auto sayesinde telefonunuzdaki navigasyonu, kullandığınız YouTube Müzik, Spotify gibi uygulamaları artık cihazda kullanmaya başlıyorsunuz. Bu yüzden bu telefon tutuculara tabii ki ihtiyacınız kalmıyor. Kaldırıp atıyorsunuz. Şimdi multimedyasının çerçeveyle montajı yapılıyor. Şerafettin Bey, teybin direksiyon tuşları daha önce çalışmıyormuş ama orijinal teybindeki soket sistemi duruyorsa bu teypte de çalıştırırız biz onu. Arabamız şu anda montajına devam ediliyor. Geri görüş kamerasının montajını yapıyoruz. Arabamıza ekran takılmış. Kampanyada olan sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafızalı cihazımızın montajını yaptırmış. Ama gayet güzel duruyor. Gördüğünüz bir önceki halini zaten gördünüz. Bunun nasıl durduğuna kendiniz daha iyi karar verirsiniz tabii. Hayırlı olsun kendisine. İyi günlerde kullansın. Yine bir başka bir tanıtımda tekrar görüşürüz.